Bu ayda müftülüğümüz camilerimizde cemaatle ibadet edilmesi mümkün olmadığı için gerçekten bu bizim için çok üzüntü verici.
Ramazan ayı içerisinde televizyon, radyo ve sosyal medya hesaplarında yayınlamak üzere Tarihi Kapı Cami Kürsüsü'nden vaazlerle Tarihi Kapı Camisi'nden mukabele çekimleri yapan İl Müftülüğü çalışmalarına devam ediyor.
Tarihi Kapı Camii'nden Mukabele diye bir program hazırladık. otuz e, hafızımız, kurramız, din görevlimizin okuduğu mukabele. E, bu mukabele öncelikle televizyonlarımız ve radyolarda yayınlanacak ve bir de her gün İl Müftülüğümüzün sosyal medya hesaplarından e, Mukabele-i Şerif e, yayınlanacak.
Konya İl Müftüsü Ahmet Poçanoğlu on bir ayın sultanı Ramazan'ın en iyi şekilde değerlendirilmesi tavsiyesinde bulundu.
on bir ayın sultanı olan Ramazan'ın rahmetini, orucun, iftarın güzelliğini hissedeceğimiz güzel bir Ramazan geçireceğimizi umut ediyor. Cenab-ı Hakk'ın bizleri salimen bayrama kavuşturmasını, milletimizi salimen bayrama kavuşturmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.